أن لا إله إلا الله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله

Ya esas das was benim onkel. Ee, eniştesi Marokan, Müslüman zaten. Bozuk oradan görüyoruz zaten. en <laughs> fazla Düşüncesi vardı zaten hani Müslüman olayım dedi. Yani Müslümanlığı hani İslam'ı sevmeye başlıyordu zaten. Buraya da gelince, Kurban Bayramı'na burada olunca, bayramı da görünce, insanları görünce hani Kurban Bayramı'nda bayram yaptığımızda hani kim gelirse gelsin kapımız açık. Yemek yemeleri, O aslında onu son kararı orada verdim. Ciddi de mi yaşayacaksınız yoksa gidecek Yok misiniz? gidiyoruz Almanya'ya gidiyoruz şu anda. Güzel bir şey aslında sonuçta e, Müslümanlık güzel bir şey yani. Bugün burada Zaskia Han isimli Alman Hristiyan bir bayan İslam'la şereflendi. Bugüne kadar müftülüğümüz bünyesinde gerçekleştirilmiş 11. itidar merasimine tanıklık ettik. Saskia Hanım Almanya'da Müslümanlar arasındaki yardımlaşma ve dayanışma alakından etkilenerek Müslüman olmaya karar vermiş. Buraya tatile gelmişler ve Müslüman olmak için müftülüğümüze başvurdular. Merasimini müftülüğümüzde gerçekleştirdik. İslam hakkında başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere daha geniş bilgiler edinmesi için kendisine Kur'an-ı Kerim ve Diğer dini bilgileri içeren kitaplar hediye ettik. Müslümanlığının kendisine, ailesine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.